Histerospoki nedir?
Histero rahim demektir. Histeroskopi de rahimin aslında direkt gözle gözlemlenmesi gibi bir işlem. 1800'lü yıllara dayanan çok eski bir yöntem aslında. Hala da çok da değişmedi. Hani ana mekanizması, temeli sadece görüntüleme. Artık işte 4K görüntüler, HD görüntülerle bakıyoruz. Daha net bir şekilde büyütme imkanı veren daha kuvvetli ışıklarla. Çünkü rahim bizim avuç içi kadar bir organ aslında. Çok büyük bir organ değil. Çocuk oldukça içinde büyüyor ve 3,5-4 kilo çocuk doğurabiliyor. Aslında çok esnek bir organ. Tabii durduğu noktada içi kapalı bir kutu gibi durur ama biz içine girdikten sonra basınçla sıvı veririz. O zaman açılır, genişler ve biz o anda ışık sistemiyle beraber içeri gözlemleriz ve dışarıdaki bir televizyona yansıtırız. Elimizdeki cihaz 360 derece dönebilen çok mobil bir cihaz. Üst duvar, alt duvar, her tarafı, yani bu odanın içine girip her tarafa baktığınızı düşünün. Ve küçük kanalları vardır. Oradan da yine makas dahil kesmek ya da kazımak için kullanacağımız aparatlarımızı o borudan içeri iteriz ve dışarıdan kumandasıyla yön vererek, çevirerek ilgili noktadaki örneğin bir polip, bir miyomu kese kese, aynı sizin bizim bir patatesi soyduğumuz gibi düşünün. Oradaki dokuyu normal dokuya gelene kadar ince ince soyarak alıp dışarı çıkardığımız bir yöntem. Hem bize tanısal anlamda çok faydası olur, artı teşhis anlamından itibaren tedavi için de çok faydası olur. Alınan parçayı yine tahlile, patolojiye, genetiğe gönderme şansı verir. Bu gibi faydaları vardır.